Ya yaşasın, sonunda yeni okulumda ilk günüm başlıyor. Vay canına, şu okula bak, o kadar büyük ki. İnanamıyorum, dışarısı da o kadar bir hayli güzel. Heykeli bile var, eski okulumda böyle bir şey yoktu. Neyse şöyle hemen vakit kaybetmeden içeri geçelim. Eyvah, öğretmen de orada, tamam tamam tamam, sakin olmalıyım, içeri gireceğim ve öğretmenle konuşacağım.
Çocuklar, çocuklar o kapıyı o şekilde sert bir şekilde kapatmayın.
Ha?
Bakın neredeyse ders başladı zannedilir. Yani öğretmenleriniz biraz daha şey yapacak. Of ya, nöbetçi olmak ne kadar da zor. Ahmet, o kapıyı o şekilde vurma. Senin babanın parasıyla alınmıyor onlar, tamam mı?
Merhaba.
Öğretmenim, tamam öğretmenim.
Hı?
Tamam. Allah. Aa, aa. Selam, ne haber?
Merhaba merhaba. Siz sanırım bu okulun öğretmenlerinden birisiniz. Ben bu okulda yeniyim. O yüzden hiçbir şey bilmiyorum. Size danışmam en iyi olur diye düşündüm.
<chuckles> Ay şey, <clears throat> ay bir dakika saçımı falan düzeltmem lazım. Ha evet, ben bu öğ- okulun <chuckles> öğretmeniyim ama kusura bakma bugün birazcık nöbetçiyim. Çocuklar beni yordukları için bağırmak zorunda kaldım. Bileydim senin gibi yakışıklı bir öğrencinin geleceğini daha önceden kapıda beklerdim.
He?
<chuckles>
Nasıl yani? Nasıl yakışıklı mı? Ben yakışıklı mıyım şimdi yani? Ne demeye çalışıyorsunuz ben anlamadım gerçekten.
Evet, kendinin farkına varmalısın yakışıklı öğrencim benim. Aa, nereden, hangi okuldan, neden bakalım buraya nakil oldun? Bileydik seni ilk önceden buraya nakil aldırırdık.
Ha? Ya ailem daha önce burada yaşıyormuş. O yüzden ben de farklı bir şehirde yaşıyordum ve tekrardan şu an bu şehire taşındık. O yüzden bu okulda yaşamamı, okumamı istiyorlar.
Hmm. Yaşasın yaşasın o zaman. Okulumuza hoş geldin ben. Ee, şuradaki sınıftaki e, sınıf öğretmeniyim, tamam mı? Aynı zamanda matematik öğre o- hocasıyımdır.
Hı hı.
İyi anlaşacağımızı düşünüyorum.
Ya, bu harika. Yani aynı sınıftayız. Ben de bu sınıftaydım.
Aa, senin öğrencim olduğunu bilmiyordum. İşte bu beni daha çok mutlu etti. Hadi gel bakalım yakışıklı, beni takip et. Sınıfın burası senin.
Tamam tamam.
Şöyle gel bakalım. Hı.
Hı. Nereye oturayım ben o zamansa? Hangi sıra benim?
İstediğin yere oturabilirsin. İşte boş, hani öğrencilerin oturmadığı sıralar boştur.
Tamam o zamansa buraya oturuyorum. Çünkü ben tahtayı net olarak göremiyorum. O yüzden en önde oturmak daha iyidir.
Ya hiç sorun değil.
Öğretmenim, ya şu yeni gelen çocuğu kaldırır mısınız? Ben sırayı göremiyorum da.
Hı?
Yani orası boşken daha iyiydi.
Çilek kızım, madem göremiyorsun şuradaki ön sıraya gelebilirsin. O zaman arkadaşım burayı seçti.
Ama öğretmenim, siz daha önceden orada Can oturduğu için ben sırayı tahtayı göremediğim için Can'ı yan tarafa aldınız. Neden şimdi yeni gelen öğrencimizi kaldırmıyorsunuz?
Kızım sen ne saçma saçma konuşuyorsun? Yani çocuk oraya seçmiş, oraya oturmuş. Ayrıca ben ne zaman böyle bir ayrımcılık yaptım? Şöyle kapıyı da kapatalım bakalım. Neyse, ders başlamak üzere. E, bu arada yeni öğrencim tahtaya çıkıp kendini tanıtırsan çok mutlu olurum.
Tabii hocam tabii hemen tanıtırım. E, ben Leo. E, ayrıca farklı bir şehirden geliyorum. E, şu anlık burada yaşıyorum, bir süre burada kalacağız. Hatta büyük ihtimalle sonsuza kadar. Yani babamın işi burada bitene kadar. En azından öyle diyebiliyorum. Neyse adım Leo, dediğim gibi o kadar oyun oynamayı severim. Başka da bir şey yok yani.
Hoş geldin Leo.
Ay hoş geldin Leo ya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<chuckles> Hoş geldin Leo. Sana tekrardan çok memnun oldum. Eee, benim adım da Mila. Mila öğretmen.
<laughs> Vay canına, ne kadar güzel bir isminiz varmış. Şimdi ben böyle oturayım.
Hı hı.
O zaman size ilk dersimiz hangisi?
İlk dersimiz tabii ki de matematik. Pekala, eee, şimdi size soruyu soruyorum. Tahtaya yazmayacağım bunu. Çünkü tahtaya yazma genellikle buraya problem yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ben size aklınızdan soru soracağım. Tamam mı? İlk öncelikle Can'a soruyorum. Can, eee, pekala bana şimdi sen e, üç yüz elli çarpı beş yüz yetmiş beşin e, eşit şeyin cevabını söyle bakalım.
Öğretmenim bu çok zor bir soru. Biz daha bu şeylere geçmedik ki.
Ay Can, sen benim dediklerimi tek şey ikiletiyor musun? Cevabı ne diye sordum. Bilmiyorsan sıfır vereceğim notuna.
Hı?
Bilmiyorum öğretmenim, bilmiyorum.
Hı, pekala Can sıfır aldı. Ee, hemen şuradaki Çilek'e soralım. Çilek kızım pekala bu sorunun cevabını sen biliyor musun?
Hayır öğretmenim bilmiyorum. Bana lütfen başka bir soru sorar mısınız?
Tabii ki sorarım. Hmm, bir düşünüyorum. Şöyle bir sana hangi soruyu sorsam? Aha buldum. yedi yüz yetmiş beş bölü e, iki yüz altmış beşin cevabı nedir?
Öğretmenim ben böyle bir şeyin cevabını bilmiyorum.
<laughs>
Pekala Çilek de sıfır aldı. Şimdi geldi yeni öğrencimiz Leo'ya. Hazır mısın Leo?
Evet hazırım. Sorun bakalım istediğiniz soruyu.
Aha, pekala iki artı iki kaçtır?
iki artı iki mi?
Ya bu nasıl soru öğretmenim? Nasıl soru bu?
E,
Öğretmenim bu nasıl bir soru? Siz bize çok zor soru sordunuz.
Evet öğretmenim siz bize çok zor soru sordunuz ama Leo'ya çok kolay bir soru sordunuz.
Susun dedim size, susun. Ben Leo'ya istediğimi sorurum. Leo benim öğrencim. Siz de benim öğrencimsiniz. Tamam, ayrıca arkadaşınız okula yeni geldi. Ona bu kadar zor soru soramazdım. Evet Leo'cum cevapla bakalım.
iki artı iki hocam dört ediyor.
Hı, hepinize sıfır, Leo'ya yüz verdim.
<laughs>
Pekala. <chuckles> Aa, aa, teneffüs çaldı. Tamamdır çocuklar, bugünlük bu kadar.
Heh.
Herkes öğle yemeğine çıkabilir.
Aa, ben anneme ne diyeceğim?
Yaşasın ya.
Sıfır aldım. Leo oğlum seni çıkınca döveceğim.
Ya ne yaptım ben size? Niye dövüyorsunuz ki? Ben anlamadım ki. Benim suçum yok.
Sen, sen arkadaşın, arkadaşına ne diyorsun? Sen arkadaşına ne diyorsun?
Aa, öğretmenim.
Aa, aa.
Aa, aa, aa.
Hı, neyse gel bakalım Leo. Ee, en iyisi boş ver sen burayı. <chuckles> Benim sınıfım birazcık yaramazdır yani.
Hı.
<chuckles> Pekala, e, karnını açtır senin. Gel bakalım şimdi seni kütüp e, şey, kütüphane diyorum pardon yemekhaneye götüreyim. Yemek ısmarlayayım sana okulumuza ve sınıfıma hoş geldin yemeği olsun bu.
Tamam tamam, süper olur valla. Siz önden gidin, ben hemen arkanızda sizi izliyorum. Valla ne kadar garip bir öğretmen. Bana sanki abayı yakmış durumda. Aşık yani bana. Ay, Tamam bir dakika, duymadan hemen şöyle kendi kendime şey yapayım, konuşayım bu tarafta. Ne, bu tarafa da oturayım da. Ha. Vallahi delirmiş gibi sanki beni görmüş, ben onun hayalindeki erkek arkadaş gibiymişim gibi davranıyor bana. Vallahi çok garip, korkmaya başladım. Ne yapacağım ben, bir de buranın öğrencisiyim yani. Şuna baksana. Eyvah.
A, olamaz. Masa kırıldı. Neyse Leo'cum, hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok. Gel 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 şöyle.
Hı.
Şöyle ben hemen yeni bir tane masa kuruyorum. Şöyle Allah. Heh, tamamdır. Ee, sana çok güzel sağlıklı bir mısır gevreği aldım.
Hı.
Afiyet olsun.
Teşekkürler öğretmenim. Vallahi her öğrencinize böyle yani e, muamele yapıyor musunuz yani? Bu nasıl şey ya? Mısır gevreği almak nedir?
Ehem, e, Şey e, yok sen boş ver benim diğer öğrencilerimi. Sana şey diyecektim. E, aramızdaki bu resmiyeti kaldıralım diyorum artık.
Nasıl yani, ne demek?
E, şey e, senin notlarının hepsine yüz verdim matematik. Bu sene de sınava girmene gerek yok. Sınav kağıdına da yüz yazdım zaten.
E, o zaman okula gelmemin bir amacı yok yani.
E, diğer derslerin için öğretmenlerle konuşacağım, tamam mı? Halletmeye çalışacağım bu durumu.
E, ama neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki, ben anlamadım.
Bak sana açık konuşacağım. Bana senle benle konuşmana gerek yok, tamam mı? Bana direkt Mila de. <laughs>
Tamam derim ama neden böyle oluyor anlamadım ben. Daha fazla açık olun.
Aha, pekala. Ay Leo'cum, seni gördüğüm ilk andan beri hayallerimi süsleyen erkeği bulmuş gibi hissettim. Sen resmen benim rüyalarımdaki, hayallerimdeki, hatta my type denilecek bir erkeksin.
Nasıl yani, anlamadım. Ne, ne demeye çalışıyorsunuz siz bana?
Aa Leo'cum, ben kısacası sana aşık oldum.
Ne?
Aa bak, belki dışarıdan öğretmen öğrenci ilişkisi olarak gözükebilir ama dışarıdan seninle çok rahat bir şekilde sevgili olabiliriz, tamam mı? Hem bak notlarının hepsine yüz verdim. Yani bence anlaşabileceğimizi düşünüyorum, tamam mı? Sen kendini lütfen kötü hissetme.
Hı, nasıl? Benden hoşlanıyorsunuz ve bana aşık mı oldunuz? Siz öğretmenimsiniz. Bu böyle bir şey olamaz. Nasıl ya?
Hayır hayır hayır, korkma Leo, korkma korkma. Bak e, o anlamda kötü hissettiği şey bir şey söylemedim, tamam mı? Sadece yani ben de bir insanım, benim de duygularım var. Sadece seni çok beğendim, tamam mı? Yani korkacağım bir şey yok. Anlaşabileceğimizi düşünüyorum.
Hı, anlaşabilecek miyiz? Ya tamam anlaşabiliriz ama ben böyle bir şey uygun görmüyorum. Ay, kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Ya, Leo dur, Leo dur, hayır hayır hayır, kaçma kaçma kaçma.
Hı?
Seninle konuşmama izin ver. Bir dakika, burası çok gürültülü. Eğer böyle bir şeyin etrafta yayılmasını istemiyorsan benimle kütüphaneye kadar gel.
Ya tamam geleyim. Of ne nasıl bir yere geldim? Ben bu okuldan da gitmek istiyorum ya. Annemi arayacağım şimdi. Öğretmen bana aşık olmuş.
Gel Leo gel.
Hadi Leo, seni kütüphanede bekliyorum.
Tamam geldim, buradayım zaten.
Ya ama sakin olman lazım. Bu şekilde tepki vereceğini bilmiyorum.
Nasıl sakin olabilirim? Bana aşık olduğunuzu söylüyorsunuz. Gerçekten de çok garipsiniz ya. Neyse, ne istiyorsunuz benden? Son kez söylüyorum.
Of pekala. Sana son kozumu oynuyorum, tamam mı? Şimdi sana bir şarkı söyleyeceğim ve sen de kesinlikle bana aşık olacaksın.
Tamam, söyle bakalım.
Benim herif pirzola biftek, kaymaklı ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki, ye ye doyamazsın.
Ne? Ya bu ne ya? Bu şarkı ne böyle ya? Of!
Hayır, çok güzel değil mi?
Gerçekten kulaklarım kanadı. Hayır, neresi güzel bunun?
Benim kocam kıyma, kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolatalı pankek daha.
Ya ben buradan gidiyorum ya. İğrenç bir şey bu ya.
Aa, hayır, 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 hayır Leo.
Of, bye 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 bye.
Hayır Leo. Pekala, buradan madem gitmek istiyorsan bütün notlarına sıfır veririm ve derslerin hepsinde kalırsın. Beni duyuyor musun? Ailenle de öyle bir konuşurum ki seni okuldan almayı bırak, bir daha asla bu okuldan çıkamazsın.
Hmm. Ben de sizi müdüre şikayet ederim de sizi işten atar.
Ha, neredeyse burada on beş yıldır çalışıyorum. Sence müdür daha dün yeni gelen öğrenciye mi inanır yoksa bana mı inanır? Hem elinde bir kanıtın dahi yok ki.
Ya kanıt mı? Of tamam, kanıt yoksa yapacak bir şey yok. <laughs> O zamansa kanıt toplamalıyım. Bir dakika, burası da neresi böyle ya? Eyvah, bütün öğrenciler burada, okulun ilk günü diye herhalde. Neyse neyse, ben buradan bir çıkış yolunu bulmam lazım ya. Şöyle kapılar da bir geç açılıyor.
Aşkım.
Ee, ya aşkım diyor bir de bana ya. Kaç kaç kaç. Vallahi bu benle delirdi ya. Of, kaçıyorum hemen. Eyvah. Ne oluyor ya?
Hayır, kaçamayacaksın Leo, kaçamayacaksın, kaçamayacaksın. Tamam mı? Buraya doğru gel bakalım. Kaçmak yok. Kaçmak yok Leo. Buraya gel dedim sana.
Ya.
Buraya gel. Buraya gel. He, pekala tamam, sakin sakin bir anlaşma yapmalıyız diye düşünüyorum Leo.
Hayır hayır hayır. Ya ne anlaşması yapacağız seninle?
Bak, sen beni istemiyorsun, bense seni çok istiyorum, tamam mı?
Hı.
Eğer benim bir gönlümü yaparsan, eee, burada geçireceğin dört yıl boyunca, eee, seninle çok güzel bir şekilde ilgilenirim. Bütün sınavları kolaylıkla geçersin. Çünkü sanırım müdürden aldığım duyuma göre en son baban seni evden atmıştı. Neden? Çünkü notların çok kötü olduğu için. Ama eğer ailenle güzel zamanlar geçirip o yurt dışındaki okula gitmek istiyorsan benimle aranı iyi tutmak zorundasın.
Hmm. Of, aslında iyi bir seçenekti ama gerçekten böyle bir şey du- yani uygun bulmuyorum kendi başıma. Of, ne yapsam? Notlar için onunla yani sevgilim olsam uyduruktan yoksa kaçsam mı? Allah, ne yapacağım?
Bak az bir zamanın kaldı Leo. Hemen babanı arayıp söyleyebilirim. Sen bilirsin.
Ya of, tamam ya tamam, sadece notlarımı iyi tutacaksın ama bana dokunursan var ya seni direkt müdüre şikayet ederim.
<chuckles> Tamamdır o zaman, hadi gel bakalım sınıfa geçelim. Zaten ders saati başlamıştır.
Of, geçelim ya geçelim.
Evet çocuklar, bugün yine sözde dersimiz ne bakalım?
Matematik.
Matematik öğretmenim.
Matematik.
Hı?
Evet, dersimiz matematik. Ee, pekala o zaman. Ee, en bir şey, mesela size şimdi soru soracağım, tamam mı? Size en güzel şekilde matematiği öğreten kim? Bunu Leo cevaplasın. Evet Leo'cum cevapla. Sana en iyi şekilde matematiği öğreten kim bakalım?
Sizsiniz öğretmenim.
Birazcık daha övmezsen dersine kötü notlar vereceğim.
Of. Ya en iyi hoca sizsiniz. Daha iyi bana hiç kimse öğretmemişti arkadaşlar böyle matematiği. En iyi öğretmen Mila öğretmen. Matematiği en iyi o öğretiyor bize. Duydunuz mu?
Ee, evet, evet.
Evet tabii ki sana iki sorarsa yani biz de öğreniriz.
Sen ne diyorsun be bana? Ne diyorsun sen? Çabuk onu hemen bir şey ya, beni koru.
Ya ne yapayım ya? Of. Nasıl, ben sizin kocanız mıyım sanki de bana böyle yapıyorsunuz?
Ya.
Neyse. Ya of, Çilek kızı o en iyi öğretmen. Bana çok iyi ders veriyor. Vallahi size de veriyor da siz bence salaksınız, anlamıyorsunuz yani böyle şeyleri.
Hı hı, hı hı, hı hı. Duydunuz mu demek ki? Bir öğrencim gayet de doğruyu söylüyormuş. Pekala çocuklar. Ee, Leo dışında herkese sıfır vermiştim değil mi? Ee, şimdi ikinci sınava geçiyoruz. İz- Siz de Leo gibi yüz olmak istiyorsanız notunuza tabii ki de güzel şey yapmanız lazım. Pekala Can, soruyorum sana. Ee, bir milyon be- bir milyon nokta beş yüz altmış beş bin nokta yirmi sekiz T L'miz varmış, tamam mı kenarda? Sonra başka birisi bu parayı harcamak için iki milyon yedi yüz altmış beş bin sekiz yüz otuz dört lirayı harcamak istemiş. Peki bunun sonucu ne olur?
Öğretmenim ben daha sorunun başını anlamadım. Siz bana cevabı soruyorsunuz.
Yani cevabı bilmiyor musun?
Bilmiyorum öğretmenim.
Otur yerine, sıfır aldın. Çilek kızım, bu sorunun cevabını sen biliyor musun?
Bilmiyorum öğretmenim.
Otur yerine, sıfır aldım. Pekala, Leo yine yüz aldı çocuklar.
Hı?
Öğretmenim Leo'ya bir soru sormadınız ama.
Sormama gerek mi var? Leo zaten çok zeki bir öğrenci, yüz aldı.
<laughs>
Öğretmenim kabul etmiyorum ben. Lütfen soru sorar mısınız?
Pekala, sorayım gözünüzün önünde. Leo'cum, bir artı bir kaç eder? Bak tahtada da yazıyor.
Hmm, bakayım bir dakika. Bu soru biraz zor sanki öğretmenim bana göre ya. <laughs> bir artı biri.
Evet.
E, s- arkadaşlar siz bilmezsiniz tabii ama bu iki ediyor.
Ha, alkışlayın, alkışlayın.
Ben bunu kabul etmiyorum öğretmenim.
Ya bu ne?
Ona kolay soru soruyorsunuz. Bize çok zor sorular soruyorsunuz.
Bana bak, dönem notunda her şeyde sıfır. Matematikten sıfır aldın, her şeyden sıfır aldın.
Aa, öğretmenim bana vurmayın.
Vay canına ya. Bu hoca delirmiş olmalı. Bize yaptığı şeylere baksanıza, dalga geçiyor sanki. Biz sıfır alıyoruz sürekli Leo. Bir yani yüz alıyor.
Hı?
Ee, Evet zaten öyle olacak. Hadi bakalım çocuklar, bugünlük bu kadar yeter. Okul çıkı ok- okuldan çıkabilirsiniz. Leo, benim dışarı kadar gelir misin canım?
Geliyorum öğretmenim, geliyorum.
Bana Mila de dedim. Dışarıda bana Mila diyebilirsin.
Ama hala okul sınırları içerisindeyiz. Hala dışarı çıkmadık.
Pekala. Ee, sana verdiğim nottan memnun oldun mu peki?
Evet memnun oldum ama böyle daha fazla bana şey yapmayın yani.
Pekala, eğer memnun değilsen sözlerine de yüz gireceğim, hiç merak etme.
Memnunum memnunum.
Pekala, hadi gel seninle bir kahve içmeye gidelim mi?
E, gidelim ama of ya nereye düştüm? Nasıl bir bataklığa düştüm ben ya? Of.
Hadi gel bakalım sevgilim, kahve içmeye gidelim.
Hayır. <laughs>